Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Codeman sunucusu dediği sunucuya girdim arkadaşlar. Hemen direkt kasılmam lazım. Arkadaşlar bu, bu sunucuya denilenlere göre bu sunucu Codeman'in elindeki bir Rus adamın elindeymiş diyorlar. Bakalım gerçek mi? Biraz geçeceğim. Şöyle. Kevin ne ya? Galiba sunucuya girdiğimde böyle direkt olabiliyor. Böyle yaşayan olaylar varmış arkadaşlar. Neyse hemen direkt şey yapayım. Heh. Tamamdır. İlerleyeyim biraz. Belki bir şey çıkar önüme. Aldım mı? Yok, almamışım. Arkadaşlar böyle kasmalar olabiliyormuş. Yani kasmalar oldukça. Arkadaşlar bakın bu ne biçim toprak ya. Bu ne biçim toprak? Zaten belalı sunucu olduğu şimdiden belli yani. Neyse arkadaşlar ben biraz ilerleyeceğim. Kulübe var. Kulübe var. Vallahi kulübe var. Vallahi kulübe var. İçine gireceğim hemen. Sandık. Kitap var. Kitap var. Kitap var. Kitap var. Kitap var. Okuyacağım. Bu ne? Dur hemen çevireceğim. Arkadaşlar şu an çevirdim. Diyor ki burada. Burada dikkatli ol. Buraya geldiğin için pişman olacaksın. Neden pişman olacağım? Neden dikkatli olmalıyım? Ve kimden? Neyse biraz madene gireyim. Ama böyle şey olmaz ya. Çok kasıyor bir de. Dikkatli olmam lazım. Taş kazayım. Lan! Lan! Hayır Codeman, hayır, Codeman hayır. Öldürdü beni ya. Ne yapacağım? Burada da sadece bir şey var. Camlar var. Bakamıyorum. Bir de dalga geçer gibi yatak koymuşlar buraya. Lan! Lan! Oğlum kimsin sen? Who are you? Sen kimsin? Sen kimsin? Cam da kırılmıyor ya. Oğlum bak korkmaya başladım. Who are you?
You, you can never get out of here. Çıkart! Çıkart beni! Çıkart! Hayır! Hayır! Kalamam ben burada. Ne dedi ki o? Bekleyin. Ne dedi o? You can never get out of here. Buradan asla çıkamaz. Ya of ya. Var ya. Buradan çıkmam lazım. Buradan çıkmam lazım. Çok önemli. Buradan çıkmam lazım. Dostlarım burada kaldım ya. Burada kaldım. Sen kimsin? Sen kimsin? Who are you? Sen kimsin? İlk defa böyle bir oyuncu gördüm. Sen kimsin? Dostlarım ilk defa oyuncu görüyorum burada. Ne? Türk mü? Türk mü? Şuraya koy, şuraya koy, şuraya koy. Çıktım. Çıktım. Çıktım, çıktım. Vallahi billahi çıktım. Vallahi billahi çıktım. Harbi çıktım ya. Kaç! Codeman. Codeman vallahi Codeman geliyor. Codeman geliyor. Harbi Codeman geliyor. Codeman geliyor ya. Bakayım. Dostum. Sen kimsin? Dostum sen kimsin? Aa, bana elmas kılıç attı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Harbi teşekkür ederim. Elmas kılıç attı. Korunabilirim bu sayede. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Ko Codeman sunucusunda ilk defa Türk bir oyuncu gördüm.
İlk defa Türk oyuncu gördüm. Sen kimsin? Bu skin ne ya? Harbi Codeman, Codeman'i ko kovaladı ya. Dostlarım bakın, işaret ettiğim yerde direkt bizi koştu. Bir şey yazacak galiba. Durdu. Dostum. Codeman'i araştırıyorum. Codeman'i... Aa, Codeman'i araştırıyor. Dostlarım. Dostlarım. Bu kim? Bu kim? Sen kimsin? Codeman! Hayır! İnşallah ölmemiştir. Hayır! Hayır! Kaçmam lazım. Hayır! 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 Banlandı! Banlandı! Bize yardım eden adam banlandı. Kod benden kaçtım, tamam. Rahatım. Tepeden izleyeceğim. O kim? Birisini gördüm. Birisini gördüm. Aha, Codeman. Codeman. Dur. Şuradan bakayım. Aha. Kim o? Kim o? Uçuyor mu? Ay Codeman. Aha, bir şey yazıyor galiba. Anlamadım. Codeman'in elinde kitap var. Vallahi kitap var. Bakıyorum şuradan da. Bir şey yazıyor galiba. Codeman'e bakıyorum. Bu kim ya? Bu kim? Bu kim? Bu kim ya? Normal bir oyuncu mu yoksa efsane mi, kim? Kim bu yani? Sir President are complete. Aha, bir şey yazdı, bir şey. Vallahi bir şey yazdı. Ne yazdı? Sir President are complete. Aha, okey yazdı Codeman. Elinde kitap var galiba. Önemli bir şey. Gidelim dedi. Arkadan takip edeceğim. Şimdi bir dakika, ne yazdı orada?
Sir, present are complete. Okay, let's go. Diyor ki arkadaşlar çevirdim direkt. Hızlıca ineceğim olduğu için. A, efendim hazırlıklar bitti falan filan bir şey dedi. Kimdi o ya? Codeman de evet tam gidelim dedi. Hemen şöyle gideyim de görmesinler beni. Nerede bunlar ya? Aş- en son aşağıda gittiler. Keşke yavaş olsalardı ya. Tam göremedim. Nerede bu ya? Codeman ve yanındaki kişi kim? Normal oyuncu mu? Kim bilmiyorum. Aha gördüm. Vallahi gördüm. Bir yere geçtiler. Dur gö- beni görmesinler. Tamam. Gördü mü beni? Tamam. Görmemiş, görmemiş. Allah görmüş. Wait. Bekle. Wait. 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 Lütfen saldırma. Lütfen saldırma. Lütfen. Lütfen. Please. Lütfen bana saldırma. Please. Saldırma bana lütfen. Codeman lütfen. Lütfen saldırma. Lütfen saldırma. Önümde ya. Codeman kim bu? Lütfen. Saldırma. Hayır. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Gördüler ya. Ne hazırlığı acaba ya? Ne hazırlığı? Ne? Bir şey mi? Ne hazırlığı peki? Arkamdaki bilmiyorum ki. Korkuyorum. From where? Ne yazıyor? From where mi? Nerede falan yazdı. From. Ne yazdı ya? Codeman bana saldırmayacak mıydı acaba ya? Codeman ama beni öldürdü mağaradayken. Neyse kaçmam lazım. Şimdi gelmesin, şimdi peşime takılır. Ama merak ediyorum neden saldırmadı acaba? Codeman beni buraya sıkıştırdı. Yanında Cassandra var ya. Cassandra'yı şimdi hatırladım. Bak Cassandra. Codeman. Codeman. Var ya, seni yakında esir alacağım he. Seni yakında esir alacağım.
Lan beni bırak. Beni bırakma. Beni bırakma. Blok da koyamıyor. Blok da... Ne? Bana neden böyle bir şey yaptı? Neden bana böyle bir şey yaptı? Neden böyle bir şey? Vay! Neden? Neden neden? Şu elindeki kılıçlara bak. Come here ne ya? Come here var. Gel diyor falan. Codeman beni kandırma olmasın. Ben ben buna inanmıyorum he. Cassandra da arkamda beni bekliyor. Codeman nerede? Beni neden kurtardı ya? Blok da koyamıyorum ki. Cassandra da geliyor. Bedrock mı? Hayır. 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 Öldürme, öldürme. Banlanırım vallahi. Buna mı geçeyim? Aa! Canım üç. Canım üç. Codeman. Yakında geleceğim. Yakında seni esir alacağım. Var ya Codeman. Bu bedrockları da nereden buluyorsa artık. Cassandra yol açıyor. Buraya mı geçeceğim? Ya yerden kaç kaçabilirim ki? Yerden kazabilirim ki. Neyse iyi. Cassandra. Cassandra seninle görüşeceğiz. Seninle görüşeceğiz. Seninle görüşeceğiz Codeman, seninle görüşeceğiz. Vurmayın bari, vurmayın. Buraya mı geçeyim? Cassandra var ya, şu kılıçla öldürmek istiyorum ama kılıcı göz yapamıyor. Buraya mı geçeyim he? Buraya mı? Cassandra da oradan beni izliyor. Buraya bir tane vuracağım. Jump mı? Zıpla mı? E zıplıyorum.
Camp ne ya? Kamp değil mi o ya? Buraya mı geçmemi söylüyor? Hayır ya. Ne yapacağım ben? Codeman. Yemek de veriyor Allah'ım ya. Codeman seninle görüşeceğiz. Seninle görüşeceğiz. Hayır gitme. Hayır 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 hayır. Hayır. Gitme. Cassandra ne olur. Please please please. Please. Hayır. Cassandra bari sen gitme. Nereye gidiyor bunlar? Bir dakika ben suyla geçebilirim ki. Olmuyor ya. Aha. Hayır. Burada boğulacağım. Hayır. Boğulmadım. Ne yapacağım ya? Ben ne yapacağım? Tekneye bin. Yes! Kurtuldum. Kurtuldum.